Merhaba sevgili seyirciler, Beyaz Transfer'e hoş geldiniz. Transferde yine yoğun bir gündem var. Quaresma, Robben, Mario Gomez derken hepsini konuşacağız. Sıcak gelişmeler var. Ama programımızın başında Kadir Geceniz mübarek olsun diyoruz ve programımıza bu şekilde başlıyoruz. Yine Abdülkerim Durmaz, Ahmet Çakar, Rasim Ozan Kütahyalı ve Tolga Alparslan'la aynı kadroyla, dev bir kadroyla karşınızdayız. Şu anda gördüğüm kadarıyla Abdülkerim Durmaz biraz üzgün, sıkıntılı. Hocam sıkıntınızın sebebi nedir?
Hayda.
Ben bir tahminde bulunayım mı? Yani bugün Fenerbahçe transfer yapamadı galiba.
Niye sıkıntılı ya?
Evet, biraz üzgünüm her
<laughs> Galiba
Yuh ya.
o yüzden üzgünsünüz.
Resmen milletle dalga geçiyorsunuz. Bak bunun sonu kötü olur. Yok bugün transfer yapamadık. Diğer 17 kulüp sürekli küçümseniyor. Paramız çok bizim. Biz zenginiz.
Doğru.
Bakın bu 1'e karşı 17'yi bu sene bütün Anadolu bir araya gelerek yine Fenerbahçe'yi şampiyon yaptırmayacak.
Aa, algı operasyonu başladı.
Yine Anadolu bir araya gelecek, Fenerbahçe'yi şampiyon yaptırmayacak.
Başladı algı operasyonu. Bak çok güzel bir itiraf, görüyor musun? Bak çok güzel itiraf ediyor.
Yok kardeşim, Anadolu takımının hakkı yok mu?
Yani Anadolu, Manadolu, Galatasaray, Galatasaray hepsi el ele verecek diyor. Fener'i şampiyon yaptırmayacağız diyor. İşte görüyor musun Fenerbahçe'nin büyüklüğünü?
Yine <laughs>
Benim sıkıntım Onurcuğum, her gün alıştık. Bir gün Nani geliyor, bir gün Van Persie geliyor. Bugün boş geçince böyle biraz üzgün, buruk kaldım.
ama bugün de flash bir iddia var. Tabii iddiaları geçeceğiz ama önce bir hatırlatma yapalım.
Allah.
Saat 23.30'a kadar sürecek Beyaz Transfer, ardından Beyaz Futbol tatilde yine müthiş bir bölümle karşınızda olacak. Ben hemen Ahmet Çakar'a dönmek istiyorum. Hocam Robben iddiası var bugün. Van Persie'den sonra bir başka dünya yıldızı Hollandalı. Yani Fenerbahçe'de ardı arkası kesilmiyor bu iddiaları.
Hayırlı olsun, alabilirlerse çok iyi. Ona da bir 60 milyon falan euro versinler.
<laughs>
70 versinler. Verirsen gelir.
Tabii.
60-70 versinler.
Tamam.
Eğer Robben kariyerini hani Türkiye'de devam ettirmek isterse eğer bir son...
Evet.
Hocam Robben Türkiye'ye yakışmaz mı?
Nasıl?
Yakışmaz. Odam çıkma.
Robben şu anda bana göre,
Yok yok, o da olmaz.
Odam çıkma.
Yok, o da çıkma.
Robben bana göre şu anda dünyanın 3 numaralı futbolcusudur.
Bitmiş.
Messi ve Ronaldo'dan sonra.
Güzel. Hele şükür.
Yaşı var hocam. Sen sevmezsin.
Ya tamam. Ama hayır, 60 milyon verin diyorum.
30 yaşında.
Yaşı var,
Alın.
30 genç ya.
sevmezsin sen.
Bak.
Evet.
Hocam artık futbolda 35 yaşlı biliyor musun?
Ne?
Artık futbolda eskisi gibi 31-32 yaşlı değil. 35, 36 yaşlı.
Tabii ya, oynuyor insanlar ya.
Ya kardeşim bugün sohbet ediyorduk. Herkes diyor ki ben Van Persie'ye futbolcu değil dedim.
Yok.
Hayır.
Yok, evet değil.
Van Persie'nin
Çıkma dedi.
Hakkını yemeyin. Yemeyin hocamı.
kariyerini reddetmek futbol cahilliğidir. Ben şunu söylüyorum. Bir, 32 yaşında bir adam geçmişi kariyeri ne kadar güçlü olursa olsun Manchester'dan Türkiye'ye geliyorsa bu Manchester'ın çıkmasıdır. İki, ha Van Persie'nin elinde şeyi olur, bonservisi olur. Dersin ki sana yılda 3 milyon euro vereyim ama takım şampiyonsa 1 milyon euro daha vereyim.
O mantıklı transferdir.
Şampiyonlar Ligi'nden çıkarsak bir daha vereyim. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynarsak 10 milyon euro vereyim. Bunu da altına imza atarım. Şimdi benim gördüğüm olay
Ama sıfır bonservis.
O zaman da onlar
Sıfır bonservis.
sıfır bonservis.
gelmez.
Bu Guti gibi.
O zaman da onlar gelmez hocam.
Guti'nin gelişi gibi.
Şimdi bugün buraya Van Persie Türkiye'ye söylüyorum. Türkiye'ye niye geldi?
Para için geldi.
Tek bir şey için geldi.
Evet.
Bir de 2016'ya gitmek için.
Para. Para.
2016'da da Hollanda. Hem Podolski'de hocam hem Van Persie şöyle bir avantajımız var.
Ya hocam.
Şimdi Katar olsa bunlar gitmezdi. Çünkü Katar Avrupa dışı bir ülke. Biz de Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilirler. Ve ikisi de Euro 2016'ya gitmek istiyor. Biri Hollanda ile biri Almanya ile, doğru mu?
Doğru.
Ve kendilerini göstermezlerse de gitmeme ihtimalleri var. Bu biraz şeye benziyor geçmişte. Stefan Kuntz vardı. 33 yaşında Beşiktaş'a geldi.
Evet.
Alman gol kralıydı. Çok formdaydı ama Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istediği için gelmişti.
Evet.
Hatırlarsın. Biraz ona benziyor.
Aynen. Sonra da Beşiktaş'tan ayrıldığı yaz sezonunda da
Hocam.
Yine iyi bir takıma gitti.
Almanya ile dünya şampiyonu oldu.
Ya
Dünya şampiyonu, bravo.
Avrupa şampiyonu oldu.
Avrupa şampiyonu, bravo.
Onurcuğum yani futbolcular birden bir yerden bir yere giderken ilk amaç paradır zaten.
Tabii ya.
Bunun Van Persie'si var mı? Bilal Kısa Akhisar'dan Galatasaray'a niye geldi? Baksaydı dalgasına Akhisar'da oynuyordu.
Kardeşim Hilal-i Ahmer mi?
Bak şimdi oynayamayacak.
Abdülkerim Durmaz. Bu futbol ligi Hilal-i Ahmer mi kardeşim?
Para için geldi adam. Yaşı 30. O tabii ya.
Hilal-i Ahmer için mi oynuyor bunlar?
Aynen öyle. Para için geldi.
Tabii ki profesyonel.
Tabii para için gelecek.
Profesyonel bunlar ya.
Evet, bu arada Van Persie bugün sağlık kontrolünden geçti. Gerekli görüşmeler yine kulüp yetkilileriyle yapıldı. Ve yarın saat 18'de Robin Van Persie imzayı atacak. Tolga Alparslan'ın dün bir iddiası vardı. Bu futbolculara ödenecek maaşlar nerede, niye KAP'a bildirilmiyor diye. Yarını bekleyelim demiştik. Yine herhangi bir net bir bildirim yok.
Nani de açıklanmadı ki. Açıklanmayacak. Açıklamıyor. Fenerbahçe önemli kararı alıyor. Ben diyor açıklamıyorum. Ben sadece de vereceğim bonservis parasını söylerim ki bence onu da doğru söylemiyor. Van Persie'ye verilen para 6,5 milyon euro değil. Ne yaptı adam?
Abicim senin şu an söylediğin gerçekse Fenerbahçe bir suç işlemektedir.
Gerçek.
<laughs>
Kamuoyu aydınlatma platformuna yanlış
Ben öyle yok.
Ya bir kere
Ben
bildirmiştir.
adam öyle bir şey demiyor bak.
Derhal usulsüzlük gereği Emniyet Genel Müdürlüğü Mali Şube
öyle
Ha.
topuk yaylasını basmalıdır.
<laughs> Ya.
ben öyle demiyorum.
Onu demeye
<laughs>
<laughs> Hayır öyle demiyorum.
getiriyor. <laughs>
Türk Silahlı Kuvvetleri Topuk Yaylası'nı bombalamalıdır hatta. He? Vallahi yetmedi. Emniyet bassın, Türk Silahlı Kuvvetleri de Topuk Yaylası'nı bombalasın.
Ama suç diyor ya, suç diyor, yanlış.
Rasim senin de gönlün
Ben suç demiyorum, hayır.
Darbe mi yapıyor?
yerine gelsin.
Aziz Yıldırım getirsin.
Ah be.
Ben öyle demiyorum.
Yuh be sana.
TSK Fenerbahçe yönetimine el koymuştur dese ne dersin?
Vallahi ya.
Ben şunu söylüyorum.
<laughs>
Kamu aydınlatma platformuna gönderilen bilgilerle alakalı.
Yanlış diyorsun deminden beri.
Şimdi ben bakın çok basit.
Dur.
Ben yatırımcıyım.
Ya bak.
Bravo.
Velev ki Fenerbahçe hissesi almaya karar verdim.
Fenerbahçe hissesi almak istiyorsun. Tamam.
Okudum. Dediler ki yazıyor ki orada Van Persie 6,5 milyon euro.
Sana gerçekçi gelmiyor.
Ulan deli para. Yani çok basit, çok ucuz bir para. Seneye bunu elini öpene 12-13 milyon euroya satar. Benim hissesini aldığım firma değer kazanır.
Kesin kazanır.
Ben o zaman para kazanmış olurum. Benim aldığım hisselerin değeri artar diye düşünürüm.
Hocam yorumlasın bunu. Onun bir borsacı dostu vardı.
Kimin?
Galatasaray'ı doğradılardı beraber.
Ya şimdi burada <laughs>
Ahmet Çakar'ı. Hatırlıyor musun Onur?
Evet, hatırlıyorum.
ben aslında şunu söylemek istiyorum.
Hakan da ismi geldi.
Ha, borsacı.
Bence Fenerbahçe usulsüz bir şey yapmıyor.
Yapmıyor evet.
Ama bak bir dakika Tolga, çelişkilisin.
Yapmayacağını tahmin ediyorum. Yapmayacağını tahmin ediyorum.
Tolga Alparslan çelişkilisin. Diyorsun ki ben diyorsun uluslararası futbol piyasasını bilen adamım. Hakikaten de öyledir. Tolga Alparslan'ı hepimiz tanırız. Uluslararası futbol piyasasını bilen bir adam olarak 6,5 milyon bonservis yanlış bilgi ya da yalan bilgi. O zaman O zaman eminsen mantık, Aristo mantığı, bak hocam sever.
Evet, o kesin eminim onu. Ona kesin eminim. Şimdi Abdülkerim hocam
Ahmet hocam sever değil mi hocam? Aristo mantığına göre 6,5 milyon euro rakamı yanlış ise Fenerbahçe Borsa İstanbul'u kamuoyu aydınlatma platformu yanlış bilgilendirmedir ve bu
içimizde
Şimdi
çok ağır suçtur bu.
hayır eksik. Evet. Hayır eksik.
hayır hayır.
Yanlış değil.
Olur o 6,5 milyon.
Bilgilendirmiyor. Bilgilendirmiyor.
Bak. Ama 6,5 diyor.
Bilgilendirmiyor. Şimdi Abdülkerim hocam top oynamıştır. İçimizde tek top oynayan da o.
Evet.
Diyelim ki bir takımdan alacağı var. Bu sene kalırsa 13 milyon euro garanti parası var. 7 de oynamak için alacak 20 milyon euro. Şimdi Abdülkerim hocam bırakıp da 20 milyon euroyu 6,5 milyon euroya gelir mi buraya? Üşütmüş olması lazım. Kafadan gayrimüsellem olması lazım. Mümkün değil.
Ama bazı pozisyonlarda meblağ bu kadar büyük olunca düşünür insan da
Ya
13
ama bazı
bunun cevabı çok açık kardeşim.
Evet Ahmet hocam ne diyor?
şeylerde bazen oynamak için
Cevabı çok açık. Kağıt
SPK'ya sorarsın biter gider.
problemli.
üzerinde Fenerbahçe'nin kasasından bonservis 6,5 milyon euro çıkmış olabilir ama Van Persie'ye arada kimse sponsor veya abi statüsündeki adam şahsi servetinden vermiştir.
Tabii. Bravo.
Bu da yasa dışı değildir.
Yok Başkan Ali Koç vermiş olabilir.
Yasada bilmiyoruz ama onu da ama Ha, açıklasınlar.
Canım yaptılar. Sov'da yaptılar.
Mesela Sov'da kardeşim açık açık konuşalım.
Sov'da yaptılar.
Biz şimdi burada izleyicilere uydurmayalım. O dönem psikolojik olarak da çökmüş olan Fenerbahçe'ye hasta bir Fenerbahçeli olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, o zaman başbakandı, devreye girdi. Ferit Şahenk, Nihat Özdemir, o bu para topladılar.
Ali Koç.
Ali Koç 3.
Fenerbahçe cephesinden, Fenerbahçe bütçesinden ayrı alındı. Geçmişte de şu an yurt dışında yaşayan bir medya patronu Mario Jardel'i almıştı mesela Galatasaray'a.
Doğru.
Evet.
Doğru mu? O da Galatasaray bütçesinin dışında alındı. Bu olabilir. Aynen bu da meşrudur. Gayet meşrudur.
Hı.
Ama ya bunun da bildirilmesi gerekir. Bildirilsin, desin ki Van Persie'yi bize
Niye abi?
Evet.
şey aldı.
Yalnız ben tam bu konuda bir araştırma yapmadım, sormadım da.
Bilmem bir ünlü bir iş adamı aldı. Alması lazım.
Yani bütün bu onlar. Ben çünkü futbolun sağ yani bu kısımla benim hiç ilgilendiğim bir kısım değil.
Muhasebe kısmında değiliz. Tabii tabii doğru.
Hı hı.
Ben saha içine bakan bir insanım. Fakat şöyle bir şey kulak misafiri olmuştum. Dün sen mi demiştin Tolga? Belli bir ücrete kadar olanları bildiriyor, bildirmiyor diye.
Tabii.
Galiba öyle bir şey var. Öyle bir kanunu
Ama o kanun değil. Ne o?
4,5 milyon euronun üzerini galiba.
Hayır bakın geçen sene, ben size söyleyeyim.
öyle bir şey var ama tam bilmiyorum. Onun için bir şey söylemeyeyim yani. Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Kapa açıkladığı rakam, onu da yaz.
Evet kap için, kap
Kapa açıkladığı
Evet, altyazıda
açladığı rakam.
rakam doğru değil.
KAP'a açıkladığı rakam doğru.
Ya bu çok önemli değil ki beyler, paranın üzerine duruyorsun.
Evet.
Hocam yapma bir dakika, resmen hocam Fenerbahçe Spor Kulübü'nün örtbas ediyor.
Neyse zaten
Yapma hocam, sen öyle
hayır, bir
Allah!
Ya bana bak
önemli değil o, yapma.
Ya hoca bak.
Rasim, yine bu akşam
Eğer yanlış bir...
Evet.
trollüyse ben neyi örtbas ediyorum evladım? Ben neyi örtbas ediyorum?
Peki yanlış bilgilendirmesi önemsiz bir konu mu sence bu kapa?
Koskoca Fenerbahçe kulübü, koskoca borsa olayında böylesine bir hata yapmaz.
Etik değil.
Yapmaz.
Her şey rahmanidir,
Sen Tolga Alparslan senin
O
meşrudur.
değerli dostun
zaman ben yanlışım.
Ben şunu da tartışıyorum.
oldu diyor.
Yo ben o zaman yanlış biliyorum.
Hayır kardeşim, belki birisi cebinden vermiştir.
Şimdi ben aleni bir şey var.
Ama onu söylesinler hocam.
Bakın açıklama var. 2014 yılı rakamlarına göre Fenerbahçe Kulübü bonservis bedeli 8,8 milyon euroyu geçmeyen, yıllık garanti ve maç başı toplamları da 4,4 milyon euroyu geçmeyen Transferlerini KAP'a bildirmeme kararı aldı. Bunun da adı önemlilik kararı. Bu gayet net. Bununla ilgili
4,5'tan düşüğünü bildirmeyebilir.
evet.
O borsa kanununa uygun. Ama yani 4,5'tan üstünü bildirmesi lazım.
Tamam bu.
Ama bir şey söyleyeceğim. 8.8 milyon euronun altında kalıyor.
Ay 4,5'un altı, 4,5'un üstünü bildirmesi lazım.
Peki bu konuyu Van Persie imzayı attıktan sonra zaten bu konular yine konuşulur.
Neyse. Bunu borsacılar baksın. Konuşulur.
Yarın mı imza?
Bugüne damga vuran bir olay vardı. Havalimanında dün çok enteresan bir görüntü ortaya çıkmış. Bugün gazetelerde de hepimiz gördük. Hollandalı futbolcunun lakabı Van Persie'nin uçan Hollandalı biliyorsunuz. İşte bir uçan taraftar Ahmet Hocam, bu fotoğraf bugün çok konuşuldu. Uçan Hollandalı ile birlikte uçan bir Fenerbahçe taraftarı, artık onun taklidini mi yaptı, onu görebilmek için öne doğru mu atladı, nasıl değerlendiriyorsunuz bu fotoğrafı?
Çok garip bir ülkeyiz ya. Ben de hakikaten mesela Avrupalı ünlü bir futbolcu olmuş olsaydım 30-32'den sonra buraya tam kıymaya gelirdim.
Oo.
Tamam para.
<laughs>
Uçan var. Şimdi bu Van Persie sokağa falan çıkamaz.
Evet.
Her şey kırmızı halı. Yediği önünde.
Eto şeylerle geziyor, korumalarla geziyor.
Ha, yediği önünde, yemediği arkasında.
Ama Eto'o'nun Antalya'ya gelmesi büyük olaydır.
Ya bu şey söyleyeyim size.
Büyük olay.
Yazık, yazık, yazık.
Bence başarılıdır.
Türkiye futbolunu Avrupa'nın Katar'ı yaptık. Anji Makaşkula
Hayda.
Aa yapma hocam ya.
takımından. Bilir misiniz? Anzi Makaşkala diye bir takım.
Anzi Mahaçkale. Anzi Mahaçkale.
Mahaçkale Türkçesi de Mokaşkale falan okunuyor.
Maçkale, evet.
Rusya'da bir takım.
Bir Rus oligarkın takımı.
Evet.
Rus bir çakal parayı götürmüş.
Evet.
Hocam ne yaptın adamı?
Tamam mı? Boğmuş.
Ayağa çakal dedi.
Eski KGB'li, açık konuşuyorum. Çökmüş bir yere.
Aa, Ertem olsa neler yapardı.
30-40 milyar doları var. Demiş ki, o Ertem ne haber ya? Bu ne ya? Şortla mortla bu ne ya?
<laughs> Gösterin
Yuh.
Bu ne oğlum, bacakları seni çok
Ertem'i.
Yuh, bu ne ya?
beyazmış ya.
Gösterin. Göster ey kamera.
Şimdi bir tane Rus oligark çöktü, aldı. Kaç para dedi?
Doğalgaz petrol kaynaklarına çöktü hocam.
300, 500, 800. Bu Eto daha önce bu Anzi Muhaçkale'ye geldi.
Yıllık 18 milyon euro verdi hocam
Doğru.
Rus oligark.
50 de veriyor.
Eto'ya.
Abi para
Hatta hocam
18 milyon euro.
yerden fışkırıyor.
Ne oldu sonra Anzi?
galiba o şeydi. Süleyman Kerimov mu ne?
Sıkıldı adam, bıraktı, Anzi çöktü.
Yani
Galiba.
E tamam hocam.
Ha.
Ya
Müslüman bir Rus oligarktı.
Galiba.
kardeşim bak Anzi Maçkale mi ne söyleyemiyoruz bile, ondan bahsediyorsunuz.
Evet. Anzi Mahaçkale 18 milyon.
Kardeşim rahat olun. Burası Fenerbahçe. Dünya kulübünden bahsediyoruz ya.
Ya Eto Fener'e gelmedi ki.
Anzi Manzi kim ya?
Eto Antalya'ya gitti.
Anzi Maçkale'ymiş, Maçaçkale'ymiş. Amatör kulüp bunlar, devrilir gider. Fenerbahçe Türkiye yıkamadı, dünya da yıkamaz Fenerbahçe'yi.
Bravo! Ne yaptın be?
Dünya yıkamaz.
Ne yaptın
Ne oluyor be?
Aslında
Dünya yıkamaz bizi,
Fenerbahçe'yi?
Fenerbahçe Dünya Kulübü mü?
dünya. Dünya kulübü tabii.
Ne dünya kulübü hocam?
Doğru, doğru.
Fenerbahçe dünya kulübüdür.
Lafım yok.
30 milyon taraftarıyla büyük bir dünya kulübüdür Fenerbahçe.
Fenerbahçe'yi git. New York'ta, Chicago'da Fenerbahçe'yi bilen bir kişi bulun getirin bakayım.
Fenerbahçe. Bütün Avrupa Fenerbahçe'yi konuşuyor.
Peki.
Yok ne dünyası?
Bütün Fenerbahçe, bütün Avrupa Fenerbahçe'yi
Hayır, hayır.
Aynı fikirdeyim.
konuşuyor.
Abdülkerim Durmaz kardeşimle aynı fikirdeyim.
Ben de aynı fikirdeyim.
Bravo hocam. 30 milyon taraftar olan dünyada kulüp var mı?
Ha, Van Persie doğru tercih.
Fenerbahçe futbolla ilgilenen her dünya vatandaşı duyar,
Şu an ilgileniyor.
Evet.
bilir. Futbolla ilgiliyiz. River Plate'i tanır mıyız?
Tanıyorum.
Tanırız.
Boca Juniors tanır mıyız?
Evet hocam
Evet.
Bitti.
tanırız.
Ta Arjantin'de.
Tabii tanırız hocam.
Sao Paulo'yu tanır mıyız?
Tanırız hocam.
Santos'u tanır mıyız? Bunlar dünya kulübü.
Tanırız hocam. Bravo hocam.
Brezilya'daki şeyde adam da Fenerbahçe'yi tanır, Galatasaray'ı tanır, Beşiktaş'ı tanır.
Tanır hocam ya. Tanır tabii. Bizim büyük kulüplerimiz.
Ha, Kayseri Spor'u bağışlasınlar beni
İşte bu sene hocam, bir
Bilmez. Bravo.
tanımayabilir.
dakika. Bu sene Antalya'yı da tanıyacak.
Bravo. Bravo. Bravo.
Helal olsun Antalya'ya.
Bravo.
Antalya zaten turizmde önemli bir şehirdi.
Bak bir şey daha söyleyeyim.
Antalya'da uğrayacağım. Yalnız ben bir şey söylemek istiyorum.
Yalnız bir dakika.
Bize hocam.
Ben Abdülkerim Durmaz'a önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet, ben de söyleyeceğim birazdan.
Sen madem dünya kulübüysen
Evet hocam, dünya kulübüyüz biz.
Premier Lig'in oyuncularına 30-40 milyon euro
Ya neden çıkma
Çıkma hocam ya.
vererek PR yapamazsın.
hocam ama çıkma ya.
Dünyanın şu anda yaşayan en büyük
Ama nasıl çıkma ya?
Hocam Van Persie maymun yaptın ya.
olmaz. Olmaz hocam lütfen.
Ya Van Persie'ye çıkma
Bak hocam
Ya niye
deme hocam.
seni.
bağırıyorsunuz, beni izliyorsunuz bu mübarek gece, Kadir
Hocam
Ama hocam Van
Gecesi?
bak bir sene,
Persie'ye
Aa, Kadir Gecesi
bu
çıkma dersen
hocam.
seneye çok farklı geldin hocam.
olmaz.
Seninle bu sene ilişkimiz değişebilir ya.
Niye? Niye? Ne harika. Sen de ilişkimiz hiç
<laughs>
Ya Abdülkerim Durmaz Van Persie'yi
bozulmaz.
Oluyor.
maymun yaptı.
Hiç ya abi.
Estağfurullah.
Ya.
Çıkma ya.
Van Persie'ye çıkma olmaz, olmadı.
Ya hocam.
Hocam bir şey söylemek istiyorum Galatasaray'la ilgili.
Dünyanın yaşayan en büyük o
Şimdi bakın şu uçan Fenerbahçeliler görüntüsünü verir misin?
Uçan taraftarı bir kere daha verelim arkadaşlar.
Şimdi bakın bize Van Persie kadar kariyeri olan, hatta uçan Sabri vardı, evet.
bir de Sabri vardı, uçan adam, biliyor musun? <laughs> Tabii ki
Ne?
Onu televizyon cevap vermeyeceğiz.
<laughs> bir kanalda uçuyordu ya, cinlenmiş, cinlerle konuşan,
Uçan adam vardı. Uçtuğunu iddia eden bir adam var.
Uçan Sabri.
cinlerle konuşan.
Hocamla aynı filmde oynadı o.
He?
Hocamla aynı filmde oynadı Uçan Sabri.
Kim o? Uçan Sabri kim ya?
Uçan adam vardı ya Sabri.
Uçan Sabri.
Yerlerde şey yapıyordu
Hani?
Hocam Uçan Sabri aynı filmde oynadı.
ya, taklalar atıyordu.
O Okan Bayülgen'in film var ya.
O ben tanımıyorum Sabri'yi.
Ya patlatıyorsun hani patküt.
Yok. Sabri Uçan Sabri mi?
Hocam açık
Uçan Sabri.
Evet.
oturumlarda uçuyor ya.
Ha, ben vallahi bilmiyorum.
Uçan Sabri.
Açık ha.
Ha.
Neyse işte o şeyin filmi.
İşte Sabri olmasın o uçan adam.
Ya siz bir dakika ya.
Şimdi bir dakika.
Bana gördüğüm filmleri tekrar... Van Persie geldi değil mi?
Heh.
Uçan adamlar.
He.
Bak. Size bir sorunun kralı.
Hocam Drogba geldi de bu manzara yoktu. Bir dakika.
Yok.
Hocam Galatasaray'ın hakkı.
İstanbul Yeşilköy veya Sabiha Gökçen Havaalanı'na inip özel uçakla cebindeki pasaportu çıkarttığı an Türk polisin önüne veren en kariyerli dünya futbolcusu kimdir?
Hayda Quaresma'ya getirecek şimdi.
Yemişim Van Persie.
Roberto Carlos.
Ya git
Roberto Carlos.
Ya bu ülke evet.
Allah'ını seversen.
Tabii tabii. Tabii yok yok.
3 numara tamam kariyeri var ama.
Aa,
Hocam
Kariyer olarak
kariyer Roberto Carlos.
Roberto bana göre bak ben burada bir tartışma açıyorum.
Roberto Carlos.
Yıldız dediğin ya 9 ya 10 numaradır kardeşim.
O ayrı bir şey. Onu hayır hayır.
Sağ bekten yıldız olmaz.
Ama ikinci de Hagi'dir zaten işte.
Roberto Carlos bambaşka bir.
Hacı büyük.
Tabii abi.
İkinci de Hagi'dir. Ama Roberto
Robert kariyeri var ama.
Peki bu ülkeye Guti geldi mi Guti?
Carlos'tan daha ünlü değildir. Tabii ki Roberto Carlos.
Guti geldi mi?
Bravo Tolga.
Guti'nin kariyeri 5
Ama esas Hacı'ya Roberto Carlos'la
Ertem.
Şampiyonlar Ligi, 5
Hacı'yı kıyaslamayı
Ulan futbolcuları mı
İspanya Ligi, 2
hakaret görüyorum.
kıyaslıyoruz?
tane Dünya Kulüpler Kupası filan sayıyorum.
Kariyer, kariyer. Say bitmez Roberto
Evet. O da
Guti
Carlos.
Carlos kadar, hatta daha iyi.
geldi ne oldu? Belediye otobüsünde 76 promille dalıverdi. Alkolden. Guti
Oo! Hocam bir dakika Guti'nin.
Evet.
yanlış değil.
Hocam bel altına inme.
Tamam, evet hocam.
Hocam bel altına inme.
Doğru. İnme
Guti
Ne ben altına?
hocam.
ile ilgili falan bir ima Guti ile ilgili bel altına inme lütfen.
Ne? Alkolü içti, arabanın altına gir diyorum.
Neden? Neden? Ay neden inmesin?
Alkollü diyor adam ya.
Yani bir ara bir şey vardı ya böyle konulara geçiyor.
Ben bir şey...
Ama doğru yani.
Yani
Abiciğim ben...
Bunun kafası dur Tolga.
Ondan bahsetmiyor.
Oğlum sen hasta mısın?
Ondan bahsetmiyor hoca ya.
lan neden bahsediyorsun?
Hocam başka şeylere giriyor.
O bel altı mevzusundan
Beyler yanlış anladınız.
Sen
bahsetmiyor hoca.
Bel altında
Yok.
biliyorsun o mevzuyu.
bahsetmiyorum.
Anladım ben senin ne demek istediğini.
Ortaköy'de içkiyi fazla kaçırıyor bir gece.
Evet.
Ters yola giriyor. Bir belediye otobüsünün altına kalıyor.
Evet.
Amatör. O konuda amatör zayıf.
Ölebilirdi.
Şeyi zayıf, içkisi zayıf.
Kardeşim bel altıyla ne alakası var bunun?
Amatör.
Hayır, Rasim bir ara bel altı mel altı dedi de hani bir dedikodular vardı, ondan
Ya hocam bir ara konuşulmuştu ya o zaman Guti Muti bilmem
O beni
bahsetmiyor hoca.
ne bir sevgilisi varmış.
hiç ırgalamaz.
Yok yok yok.
Ben şeye bakarım.
Ya bu ortalığı karıştıracak, bu savaş çıkaracak ya.
Profesyonel yaşamışlar.
Abuk sabuk şeyler söyleme oğlum ya.
Yani ben bir şey söylemek istiyorum. Hocama katılıyorum ama şimdi bakın.
Biz Galatasaray'da Drogba gibi müthiş bir oyuncu geldi. Didier Drogba da dünya tarihinin geçmiş futbolcusu, futbol tarihine.
Tabii canım.
Böyle bir rezil manzara yaşamadık biz. Şuna bak.
Nasıl ya?
Bu ne ya?
Ya bu espri ya.
Sneijder geldi. Sneijder
Ya bu
Hayır, daha
ki
da bir espri işte.
kötü.
Uçan Hollanda,
Daha kötü.
Ya espri bu ya.
uçan Fenerbahçe.
Drogba özel uçakla gelindi. Uçağın içinde şampanya kadehleri havalarda.
<laughs> o da.
Onun da başka türlü kendine göre eleştirilecek yanları vardı.
Allah Allah. Ya hocam burada seyirciler zevkli, heyecan, bu gayet normal, esprili bir şey ya.
Ya buna bir şey demiyorum ya.
Peki.
Bir de bir dakika bir de bir şey söyleyeceğim.
Belki de o adam Sabri'dir, uçan Sabri'dir.
Kusura bakmayın da şimdi ben Fenerbahçe'yi eleştiriyorum ama Van Persie ile öyle Guti Muti kıyaslanmaz. Guti içinde bulunduğu takımlar çok kariyerli oldu ama Guti hiçbir zaman büyük star değildir.
Aynen, hatta Real Madrid'in son dönemlerinde yedek
Ama tabii şuna benziyor. Şuna
Ama Guti de
oyuncusuydu.
benziyor. Şimdi bakın
31 yaşında gelseydi daha farklı olurdu
Evet.
2000 yılında Galatasaray UEFA'yı aldığında mesela Capone vardı, hatırlıyor musun?
belki.
O da şimdi Capone de diyecek ki benim kariyerimde UEFA var, Süper Kupa var.
UEFA Kupası.
Ama Capone dediğin vasat bir oyuncuydu.
Var.
Yani abartmayalım yani.
Bu sohbet çok anlamsız bir sohbet.
Yani ne açıdan?
Oo, Tolga Alparslan da gider yapmaya başladı.
Bence öyle. Bence öyle.
Havadan sudan hep havasına, suyuna, taşına,
Çünkü
Taşına toprağına bin can
toprağına başladı böyle.
hayır şöyle
feda bir tek dostuna.
Bir tek dostum.
anlamsızlığı şuradan kaynaklanıyor.
<laughs> Yine Kıbrıs'a gittiniz.
Bu iş aslında çok matematik bir iş. Eğer Van Persie sahaya çıkıp bu sene 25 gollerin üzerinde gol atarsa,
Aa. Sen iddiaya girdik. 27'nin üstü
yok ben demedim. Ben
25 demişti.
27. 27 diyelim, takım
25 dedi.
25 dedim.
elbise.
Tamam.
Tamam, takım elbisesi
Güzel bir yerden
Tolga biraz
güzel.
anlaştık.
serin gel. 20 dakika 20 iyidir.
Lüks de güzel.
20 iyidir ya.
25.
25 çok olur.
Eğer 25'ler civarı gol atarsa Ahmet Hocam diyecek ki evet
25'in üstü senin
En son kim
adam çıkmaydı
altı benim.
25 gol attı Türkiye Ligi'nde?
ama geldi başarılı. Öyle diyeceksin herhalde değil mi?
Ya bir dakika, anlamadığım bir şey var. Benim her dediğim çıkacak diye bu kural yok. Çıkmadıkları ortada. Bir.
Sayın
Abi senin her dediğine
Ben
Arda Turan.
göre bu ülkede her şey oluyor.
bir dakika. Ha, bir dakika.
Sen federasyon...
Bir, iki. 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 Benim dediğim de bu. Bizim adım bu, bana göre böyle. Benim görüşlerime başta sen, sonra Apo hocam, sonra Rasim. Milyonlarca Fenerli Galatasaraylı katılmayabilirsiniz.
Tabii.
Ha ben zannediyor musunuz ki Van Persie başarısı olacak?
Yo ama
Öyle bir şey demiyorum.
tabii.
Keşke 25 değil 55 gol atsa.
Seyretsin değil mi? Tabii seyretsin. Doğru söylüyor.
Keşke Van Persie'li Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi
Doğru söylüyor.
Şampiyonlar Ligi'nin...
finalini alsa.
Ya hocamın bir futbol...
Ben üzüleceğim zannediyorsun.
Evet.
Yok canım niye üzülüyorsun ya? Ne alakası var?
Hocam başarılı olamaz mı sence?
Tolgacığım, hocamın futbola...
Ya olabilir.
Sence olur mu?
Hocam ben hocama saygı duyuyorum.
Olabilir.
Şöyle saygı duyuyorum. Hocamın futbolu ayırt etmiyor. Bak Fener Galatasaray'a ayırt etmiyor.
Tabii Drogba'ya da karşı çıktı.
Drogba'ya da karşı çıkmıştı.
Drogba'ya da karşı çıktı.
Sneijder'e de çıkmıştı bu rakamlara falan.
Doğru.
Hocanın futbola böyle bir bakışı var. Saygı göstermek lazım.
O zaman bir soru sorayım. Sosyal medyada da şimdi çok soru geliyor Abdülkerim Hocam.
Ama ben evet canım.
Drogba mı Van Persie mi? Hangisi daha büyük yıldız?
Tartışmasız Drogba'dır.
Tartışmasız Robin van Persie.
Niye tartışmasız?
Hayır, olur mu abi?
Ya Drogba'nın Drogba çok Drogba.
Olur mu abi? Drogba'nın Şampiyonlar Ligi finali var bildiğim kadarıyla.
Tartışmasız Drogba'dır.
Hatta aynı Drogba Chelsea'de oynarken...
Ya yuh ya. Yuh.
Tartışmasız Drogba'dır.
Tabii.
Buyur hocam, pardon, özür dilerim.
Drogba'dır, Drogba'dır.
Tartışmasız Robin van Persie'dir.
Bir dakika. Hayır abi, Drogba'dır.
Öyle
Çakar
Niye Drogba?
milli, hocam
dinleyelim.
Kesin Drogba'dır.
fil dişi sahili milli takımıyla bir başarısı yok. Adamın Hollanda'da Dünya Kupası
Ya adam fil dişi ne yapsın
Yani
finalleri var
zaten?
fil dişinde ne
falan.
Fil dişi
yapsın ki zaten yani?
Daha ne o zaman?
gariban ne yapsın?
Öyle konuşuyorsunuz.
<laughs> Ya fil dişi ne yapabilir ya?
Türk futbolcuları da o yüzden böyle oluyor.
Hayır.
Adamın diyor Messi'yi bile eleştiriyorlar. Efendim Arjantin'i dünya şampiyonu yapamamışmış.
Ya Messi büyük oyuncudur.
Öyle eleştiriyorlar adamı.
Şu an yaşayan en büyük Messi'dir.
Robin van Persie Dünya Kupalarında Hollanda milli takımını
Ya
Bence Drogba'dır.
sırtında taşımış bir oyuncudur ya.
Hollanda'ya de koysan ben de Dünya Kupası
Bırakın abi ya.
Ya. Ama bak yanlış bir
final elde ederim. Böyle şey olur mu ya?
Bırak abi, boş ver.
tartışma. Bakın Drogba ile Van Persie arasında çok
Hayır. Drogba büyük kariyer.
Robin van Persie bir kere klas oyuncu.
ince bir bakış açısına göre ince bir çizgi vardır. İkisi de dünya yıldızıdır. Ha Drogba'nın aklıma ne geliyor Drogba deyince?
Dişi yoktu Drogba'nın buraya
Hocam büyük star.
Bayern Münih Chelsea.
geldiğinde.
Hayır, Bayern Münih Chelsea dakika 86 ön direkte kafayı vurdu.
Aynen.
Maç uzatmaya gitti.
Evet.
Evet.
Çok büyük star hocam.
Uzatmada da maçı, kupayı Chelsea kazandı.
Tabii hocam.
Başında da o vasıfsız bir antrenör vardı.
Onun penaltı golüyle.
Sonra adı sanı bir...
Di Matteo.
Evet. Şimdi
Roberto Di Matteo.
Di Matteo.
orada maçı uzatmaya götüren Drogba ama Van Persie'de ne oldu?
Evet.
Van Persie Hollanda Dünya Kupası finalinde kaybetti.
Hocam.
Güney Afrika'da.
Ama ona bakarsan da o sene esas yıldız Sneijder'di. 2010'u hatırlarsanız gol kralı olan
Her neyse şimdi
Peki onu da tartışalım.
Sneijder'di.
Sneijder mi?
Esas star.
Sneijder mi Van Persie mi?
Şimdi aynı bölgede
Rasim.
Kesin Sneijder.
değiller ama Sneijder'dir.
oyunculuğa
Ama kesin Sneijder.
Şimdi bak şu var.
oyunculuklarına kıyaslanmaz
Tamam
Şöyle bakmak
Ama
ayrı da ama hani.
lazım.
bir dakika, yine yanlış. Farklı mevkilerin oyuncularını kıyaslayamazsın.
Tabii farklı. Bey hocam şöyle kıyaslayabiliriz.
Kariyerlerini kıyaslayalım hocam.
Şöyle kıyaslayabiliriz.
3 aşağı
Bak.
Sneijder.
5 yukarı
Hayır ya, Sneijder.
Fakat bir dakika.
Sneijder.
aynı yerlerde oynadılar hocam ya.
Hayır abi. Şampiyonlar Ligi finali var ya.
Kariyeri şunu ayırtalım. Bakın.
Aynı yerlerde oynadılar.
Oynadığı takımların başarısı bence kariyer değildir.
Birlikte fotoğrafları da vardı.
Şöyle bakmak gerekir. Mesela Hollanda milli takımını 2010'da finale getiren adam kimdir? Sneijder'dir.
Sneijder.
Tıpkı 86'da Maradona gibi. Sneijder 2010'da tap yapmıştı. Sonra biraz düştü. Düşünce bize geldi işte 2013'te. Ama Sneijder bunu başarmıştır. Drogba dediğin adam efsanedir. Yani John Rambo neyse fil dişi sahili gibi büyük bir tane
Yok be abi, ne efsanesi ya.
O kadar değil tabii de.
geri kalmış bir ülkeden çıkmış.
Abi
O
Bir dakika.
abartma ya, bu kadar abartma, ne
kadar değil tabii de.
Ya geri kalmış fil dişi sahilinden ve Drogba bakın ben o zaman çok istedim.
abartıyorsun ya? Tamam da ne? Abartma.
Galatasaray'ın parası bitmişti. Keşke bir sene daha uzatsalardı. O Drogba gitti. İşte hocam çıkma çakma dedi.
Ya ne oynadı o?
Chelsea'de gitti.
Bir şey yapmadı.
Yine çok başarılı.
Ne gitti?
Ama
Chelsea'de
Bir şey yapmadı.
ya ağırlığı ama ağırlığını
gitti, yedek oturdu, konuşuyor. Oynadığı maç sayısı
Girdiği
koydu.
kaçtır ya?
maçlarda maç kazanmadı.
Yapmayın.
Girdiği maçlarda maç kazanmadı.
Hiç be abicim, bırak yedek adam sana ağzın. Ya Drogba'nın ağzında diş
Drogba'nın kariyeri daha mı düşük Vampir?
Yalnız
Kesin
kalmamış ki hala
şimdi ırkçılık
Drogba diyorum. Aynı
konuşuyorsun ya.
yapacağım.
fikirdeyim.
Irkçılık.
Adama 31 yaşında yaşlı diyorsun, Drogba 40 yaşında.
Bir dakika.
Ağzında
Daha yapma.
Beyler müsaade et.
dişi yok Drogba'nın, ağzında diş kalmamış.
Drogba güçlü.
Drogba diyor hala ya.
Şimdi pozitif ırkçılık yapmak istiyorum.
Yap hocam yap.
Zencileri tut.
Pozitif ırkçılık. Her kim ki biraz sonra söyleyeceğim ülkelerden Türkiye'ye gelmiş, çok disiplinli, ahlaklı ve takımı için her şeyi yapmış oyunculardır. Örnek mi? İskandinavlar, Danimarka, Norveç.
Tabii. Hepsi iyi oynamıştır.
Efendim gel bu tarafa, Hollanda. Bu ülkeler, Almanya büyük oranda, bu ülkelerdeki gelen oyuncuların hepsi çok ahlaklı çıktılar.
Mesela Van Hooijdonk. Van Hooijdonk. Disiplinli insanlardır.
Evet.
Şimdi bak Hök, Fenerbahçe, süper. Futbolcu olarak da adam olarak da. Bir Nielsen vardı sol bek.
Güneyden gelenler şerefsiz.
Şeyde oynayan Norveç'ti, sonra <laughs> Avrupa şampiyonu oldu. Olsen, Jonsen.
Jonsen. Manchester.
Beşiktaş'ta oynayan.
Ha.
Bize bir Roger Jung gelmiş.
Bir de Olsen vardı Trabzon'da.
Roger Jung.
Evet.
Ben 20 sene önceden bahsediyorum.
Evet. Van Hooijdonk Hollandalı Kuyt, o da disiplinli hiç.
Bunlar Kayt, Altınark.
Aile yaşantısı.
Yani hangi futbolcu ki böyle zaman zaman eski Balkanlardan, Portekiz, Güney Amerika'dan geldiği
Güney Avrupa'dan. Güney Avrupa.
Afrika.
vakit arıza çıkar. Ben bir tane Hollandalı'nın Türkiye'de, bir tane Danimarkalı'nın, İskandinav ülkeli oyuncunun arıza çıkarttığını, profesyonel yaşamadığını, ahlaksız olduğunu hatırlamıyorum.
Guus Hiddink geldi de dansözle basılmış.
Ya da bir Alman'ın. Fink vardı, Ernst vardı Beşiktaş'ta.
Hepsi kapasite oranında oynadı.
Hep gayet disiplin. Aynen.
Mesela şimdi abi en büyük Hollanda, Sneijder.
Oynuyor.
Kayıt.
Hı hı.
Çok mu oynadı? Büyük mü oynadı? Hayır ama iyi niyetliydi. Şimdi buradan ne çıkartıyorum?
Hocalar da öyle.
Onlar çok iyi altyapı alıyorlar.
Buradan ne çıkartıyorum?
Bir de o da var hocam.
Van Persie'nin Türkiye'de Fenerbahçe'ye yakışır şekilde kendine bakacağını, yaşayacağına inanıyorum.
Oynar.
Aynısını söyleyeyim mi?
Zaten aile yaşantısı falan da örnek.
Nani için aynı şeyi düşünmüyorum. Çünkü bildiğim Nani seviyormuş.
Hayda.
Nani
Neyi seviyorum hocam?
Neyi seviyormuş?
İçki, alem.
geceleri dolaşmayı. Futbolcu tabii ki gece dolaşacak ama her şey ifrada kaçmama bir ölçüsü vardır. Nani için ayrı garantiyi konuşamam, kendi adıma konuşuyorum.
Evet. Zaten ilk izin gününde hemen Boğaz fotoğrafları getirelim ekrana Caner'le olan.
Siz konuşabilir misiniz? Beşiktaş yeniden Quaresma'yı alıyor. Quaresma'nın Türkiye'de şimdi bu sezon kedi gibi mi olacağını zannediyorsunuz? Quaresma'nın ne biçim vukuatları var? Guti geldi, masalardan kaldıramadık.
İşte bak yine İspanyol. Güney Avrupa'da bu disiplin sorunu var. Hele İtalyan almayacaksın. Bak şimdi TRNA'yı aldılar, inşallah yamulmazlar. Prandelli açık bir yan kesiciydi. Geldi herif sırf yan kesicilik yapmak için. Amaç bu. Tık indirdi gitti. İşte hakikaten hocam hakikaten ama Drogba da bakın fil dişi sahilinden çık. Onun için Drogba'ya.
Evet.
Yani Drogba çok daha büyük bir iştir.
İşte
Drogba'nın geldiği yer.
Nani hocam, dünkü görüntüler bunlar.
Eyvah işte hocamın dediği çıktı.
Neredeler?
Hocamın dediği çıktı.
İsmini vermeyeyim.
Ya.
Bir kafede Boğaz'da dün gece.
Şimdi başladı işte.
Yani
Hacı
Başladı.
ne oldu ya?
Hacı Mekke'de.
Ama yani burada alkol
Abi yiyip
Bakın beyler.
falan yok hocam.
içmesinler mi
Ya hocam ne oluyor
Bakın.
Alkol
anlamadım ki
ya? Bir
Bir
ya.
dakika
falan yok
dakika
Yiyip
ne oluyor ya?
hocam.
içmesinler mi adamlar anlamadım ya.
Hacı Hacı'yı Mekke'de efendim başka bahane dakikada bulur diye bir
Adamlar yiyip içmesin mi hocam?
Hocam
laf var.
Hocam bir dakika bak
söyle söyle.
Başladı.
Aç aç.
dinle hocam dinle.
Atmalar başladı.
Hocam yiyip içmesinler mi anlamadım.
Hocam dinle dinle. Ne oluyoruz ya?
Camide mi yaşasınlar?
Burası şey mi ya?
Nasıl olacak ki?
Hayır ama
Adamlar kafeye gitmişler. Ne yapmışlar?
Yok ya hocam biliyor.
nargile içtiği söyleniyor.
Efendim?
Ne nargilesi.
Nargile içtiği söyleniyor.
Denemiştir adam nedir bakmıştır ya.
İçemez mi nargile?
Oo bak şimdi orada.
Ama o
Bakmıştır adam ne demiştir.
Beyler Caner'i severim ama bu
duman zararlı futbolcu değil.
Aa.
nargile ayakları, margile ayakları, gece işlerini falan. Şimdi bak zaten yaklaşırlar.
Allah Allah.
Oo.
Yaklaşır bak. Caner'le Nani arasında bir yakınlaşma olmuş. Bu nargileden
Ne güzel.
Yakınlaşma hocam.
türemiş, alemlerden türemiş de olabilir. Bak niye ben Van Persie için hiçbir şekilde Fenerbahçe sıkıntı yaşamayacak diyorum profesyonel yaşam açısından.
Disiplinli.
Yani şöyle görmeyeceksiniz Van Persie maçtan 2 gece önce Perşembe akşam gece saat 2'de bilmem ne adlı gece kulübünden hafif şakır keyif çıktığını görmeyeceksiniz. Ama Nani için aynı şeyi söylüyorum.
Her altı göreceksin.
Halt malt demiyorum oğlum, sen bu akşam tam troll oldun yavrum.
<laughs> Yok hocam. Her alt dediğim yani alem alem.
Hocam sen yol açıyorsun, sen yol veriyorsun, sen yol veriyorsun.
He? Ne yapıyor? Ağzına biber mi sürüyor?
Ya hocam Bismillahirrahmanirrahim. İstanbul'a gelmiş adam kafeteryaya gitmiş.
Yani
Sanki genel eve gitmiş gibi anlatıyorsun ya.
Hayır, hayır. Kimileri de
çay kahve içmişler hocam, ne var ki bunda yani?
Bırakın abi ya. Fenerbahçe oyuncu almış.
genel mi?
Dünya yıldızı Nani'yi almış.
Yo aman.
Bize bak Allah aşkına ya.
Bu akşam öyle kelimeler
Şimdi bak
Türkiye'de ya.
Genel nereden çıktı ya?
Yo hayır.
sıkıntı başladı.
Bu akşam öyle
Sıkıntı
Allah
kelimeler kullanmayın.
başladı.
Ne öyle diyor?
Allah.
Şimdi Caner'i bildiğim
Lütfen kınar mısın?
Bu Fenerbahçe.
kadarıyla
Onur Yıldız kına.
Ne o?
evlat Onur.
<laughs> Sen kral.
Neler söylüyorsun sen ya?
Buyurun hocam.
Ne diyorum?
Karaköy'e gitti falan.
Bir dakika. Şimdi bu Caner'in bir nargile işleri falan vardı.
Karaköy demedim. Genel eve gitmiş gibi anlatıyorsunuz
Elmalı, maymalı.
Evet.
kardeşim. Adam kafeteryaya gitmiş ya.
O bayılmıştı bir akşam.
Bayılmıştı nane şey.
Program yapmıştık burada.
Şimdi naneliye falan takılırsa nargilede sıkıntı büyük.
Ya hocam Allah aşkına bırak.
Hocam ya.
Abi ne diyorum ben ya sanki?
Ya hocam ne diyorsun hocam ya adam.
Hocam bayılma olayı neydi hakikaten unuttum.
Onu bana sormayacaksın. Gidip Caner'e soracaksın.
Ya hocam ben siz durun abi.
Bayılma olayı neydi Onur? Bir dakika.
Sanki.
Bir izleyicileri hatırlat. Neydi bayılma olayı?
Kafede oturduktan sonra başka bir yere gidiyorlar. Yemek yiyecekler akşam.
Ha kan attıydı falan.
O sırada tuvalette düşüyor. Bir baygınlık geçiriyor. Alıp hastaneye kaldırıyorlar.
Aa şimdi hatırladım. Hocam da hatta ne içti falan demişti.
Şimdi bu eskiden kime yapılırdı biliyor musun?
Hayır hayır hayır. Sen bu
Demedin mi?
Bak bak anlatayım.
akşam var ya beni yak oğlum bak bu gece mübarek gece.
Dur dur.
Tabii
Hocam
Tamam mı?
pardon.
bak.
Günahıma girme,
Bu akşam
Doğru hocam, doğru hocam.
kimsenin de günahına girme. Bak.
Bu akşam evet öyle şeylerden
Özür dilerim, özür dilerim, haklısın.
Evet bir dakika bir de bir şey söyleyeceğim.
bahsetmeyelim.
Nani'ye yaptığını kınıyorum Sayın Çakar.
Şimdi bu muhabbet neye döndü biliyor musun? Eskiden bizim zamanımızda ne olurdu? Biz Türk futbolcusu transfer ederdi büyük kulüpler. İşte Anadolu'nun bir takımından.
Oo. Hemen adam gece aleminde akardı.
İşte Kayseri'den, Malatya'dan bir yerden. Şimdi millet yanlış anlamasın.
Gelirdi. Anadolu'dan İstanbul'a.
İstanbul'a geldi bu sapıtır derlerdi. Sanki adam Malatya'dan, Urfa'dan geldi. Nani bu ya? Londra görmüş, dünyayı görmüş adam.
Hay geldiği yerde evet.
Yani
Londra görmüş adam evet.
Sanki yoldan çıkacak, baştan çıkaracaklar Nani'yi. Bak bak.
Beyler, beyler.
İstanbul gece hayatı.
Caner Nani'yi baştan çıkaracak. Komediye bak.
Abi zaten kan çekmesi diye bir şey var.
İstanbul gecelerinde mahvolacak. Hiçbir şey görmemiş adam.
Bak sıkıntı şudur, sıkıntı şudur.
<laughs> Söyle hocam, söyle hocam.
Apo sen benden daha iyi bilirsin. Yılların milli futbolcusu. Diyelim ki Abdülkerim Durmaz olarak Fenerbahçe'de oynarken seni Stuttgart takımı aldı. 25 sene önceden bahsediyorum.
Ki alırdı, yeteneği çoktu.
Tamam.
Stuttgart'ta Almanı var umumiyetle.
Tabii.
Bir iki Brezilya'sı var. Bir iki İtalyanı, Portekizli var. Sen senin karakterine en uygun adamla yanaşırsın. O da sana yanaşır. Hatta o da arkadaş olursunuz. Hatta geceleri de akarsınız. Varsa içinizde akma huyunuz.
O hep öyle olur zaten. Evet yani.
İşte Hacı Hacı'yı buldu.
Ne hocam kafeteryaya gitmişler. Ne var hocam?
Hiç bana kafeterya
Birer
Hocam kimle gitseydi rahatsız
gibi gelmedi bana orası.
burası
kafe içmişler,
etmezdi sizi?
Ya
kafeterya
kafeterya hocam.
bugün kafeteryaya giden başka zaman başka
Ahmet Hocam.
Peki nereye gitti?
değil.
Hocam evde mi otursun adam?
Bar gibi gözüküyor.
Abi kimle gitseydi
İstanbul'a gelmiş adam.
Benim anlamadım
rahatsız olmazdın sen?
Adam evinde.
Sen kimle gitseydi rahatsız olmazdın?
beyler ya. Bir dakika beyler anlamadım ya. Fenerbahçe'nin 15-20 gün sonra çok kritik Şampiyonlar Ligi elemeleri var.
Aynen hocam haklı,
Evet.
Bu arkadaşların şu anda aslanlar gibi çalışıyor olması lazım.
bravo.
Hocam izinliler hocam kamptan geldiler.
Geceleri mi?
İzin diyor kardeşim gitmeyin ya.
Bak yarın hocam, yarın Sivas'ta maç var 20.30'da.
Tamam.
Fenerbahçe Sivas hazırlık maçı var yarın. Gözünü seveyim hocam.
Ya bunlar da Japon askeri değil ayrıca.
O zaman biraz saha içine dönelim.
Otur otur
Ha.
Bir saha içine
kalk kalk böyle bir hayat yok ki yani.
Aynı zamanda Nani'ye de bir
dönelim o halde.
Yani
yerden uyuzum.
Nereden hocam?
Canım.
Hafif ama bu kimseye Nani'yi ilgilendiren bir şey değil. Sevgili oğlum Cüneyt Çakır'ı
He.
Cüneyt Çakır olayı.
bu Old Trafford'da Ferguson adlı bunakla birlikte seyircinin önüne attılar.
bravo hocam, haklı.
Evet.
Cüneyt Çakır'ı doğramış.
Her ne kadar Cüneyt hatalı da olsa o karardı.
Ama yine Cüneyt Çakır zaferle çıktı oradan. O günleri atlattı, gitti Şampiyonlar Ligi
Onur,
Söyleyecek.
finali yönetti hocam.
Cüneyt Çakır'ı doğramış Nani'yi Türkiye'de de doğramak bir milli
Onun için öyle yani Nani öyle göründüğü kadar öyle kara kuru bir böyle Portekizli değil, ben size söyleyeyim.
Ya ama şimdi söyle
görevdir.
Yok hayır, niye doğrayalım canım yani?
derseniz ben döner derim ki olmadı bir dakika, bir dakika.
O bizi Türkiye'de yaptıkları ilgilendirir.
Bir saniye bir saniye.
Hayda.
O zaman oho sizin hakemlerinizi seyircinin önüne atan Emre'ye hiç ağzınızı açmazsanız, Caner'e
Ya Emre Belözoğlu biz.
Biz ağzımız bir
açmazsanız olmaz.
Sen izlemedin galiba.
dakika. Haklısın Tolga.
Olur mu öyle bir şey?
Biz
Tolga. Emre burada hep gelir.
Daha çok açmalısınız o zaman.
Hayır.
Bu adamcağız ne yaptı ki en fazla dedik Cüneyt
Emre'yi biz
Emre
Çakır'a bak bana
mahvettik.
açık konuşayım.
kırmızı kart gösteriyordu.
Emre dokunulmazdır. 2 senedir bu stüdyoda Emre sürekli okkalanmış ve popolanmıştır.
Ama şu anda zaten Emre ile ilgili bir konu yok.
Aynen öyle.
Neyse şöyle yapalım.
Ya sen ne yapıyorsun?
Sen ne
Rasim bir
Emre'yi
yapıyorsun burada?
saniye.
Emre kaç defa geçti?
biz ince kıyım yaptık.
Mezba gibi oldu burası.
Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne Rasim bir müsaade eder misin Rasim?
Kaç defa bana haberler gönderdi. Geleceğim bilmem ne. Gelsin görelim.
Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansını değerlendirelim. O grafik ekrana gelsin muhtemel rakipleri.
İmkansız.
Cuma günü kura çekiliyor. Tartışacağız imkanlı mı, imkansız mı?
Hayda bak. Onur da koruyor.
Tabii ben bu arada bir hatırlatma yapayım lütfen. Saat 23.30'da Beyaz Futbol tatilde izlerken yine bir soru soracağız size. Bilenlere kendi tuttuğu takımın yıldız futbolcusunun formasını vereceğiz. Örneğin Trabzonsporlu ise Mbia, Galatasaraylı ise Podolski, Fenerbahçeli ise Van Persie.
formalarını vereceğiz diyelim ve tekrar o grafik ekrana gelsin. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılma şansını bir değerlendirelim.
Değerlendirelim bakalım.
Önce Abdülkerim hocamdan ben başlamak istiyorum.